Asla yapamam. Yaparım. İş ilanı için aradıydım. İyi günler dilerim. Nerede sizin yeriniz? Yani şimdi Tuzla bana biraz uzak kaçıyor da siz acaba gün görene benim eve gelseniz? Ne olur sen yani patron olarak, işvereninin, işveren olarak işçinin evine gelsen? Neden bizi sen şimdi hor gördün yani sen şimdi bizi? Yok, gelemem arkadaş Tuzla'ya. Kapat lan! Kapat işini de sana da. İş verecek diye ayağına gidecek halimiz yok. Gel burada konuş ne iş vereceğini bana. Evcil hayvan aranıyor. Benden olur mu lan? Hayvanım ama evcil değilim. Yok arkadaş, yok, yok, yok. Hadi canım, yok, yok. Bırak be. Lan! Evet. Bu olur. Ali. Yok Ali'ye değil, Ali. Gayet tecrübem var. Pedikür konusunda uzmanım. Kendi ayak tırnaklarımı kendim keserim tek tek. Ondan sonra beyaz kalan yerleri de yalarım. Bana fark etmez yani, ben baya, bayan ayağı da yaladığım oldu. Kiminle görüşüyorum? Sen kimsin? Sen kimsin? Beni bırak, sen kimsin? Sen beni bırak, ben seni aradım, sen kimsin? Lan! Ağzını bunu... Neredesin lan sen? Bana bak, küfürlü konuşma, senin ağzını burnunu kırarım. Küfrün en büyüğü bende. Ay! Lan! Küfür etme lan! Gelsene gün gelene! Gelsene gün gelene yiyorsa! He, iş ilanı için aramıştım. Ben yapamam bu işi. Ben yapamam. Sağ olun, teşekkür ederim. Aradım ama ben yapamam, sağ olun. He, iş ilanı için ara dedim. Eleman arıyorsunuz galiba. He, durun şimdi. Durun, aramayın artık. Çünkü aradığınız eleman benim arkadaş.